Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün Sonic Map oynayacağız. Yanımda Muhsin var. Hoş geldin Muhsin.
Hoş bulduk Yusuf.
Evet arkadaşlar, bugün Sonic Map oynayacağız. Bakalım kim kazanacak? Söylemiştim daha önceden. Bu bir map aslında. Bunu indirdik ve oynayacağız. Başlayalım istersen Muhsin, bekle.
Başlayalım aga. Başlayalım Yusuf.
Ne agası ya?
Özür dilerim.
Aga, Ahmet Aga'ya da buradan selamlar.
Evet, selamlar.
Onu çok seviyoruz.
<laughs> Abonesiyiz.
Evet. Evet, 3, 2, 1, başla.
Tamam.
Abi bas abi bas abi bas abi bas.
Parkur mu?
Evet. Daha çok parkur üzerinde kurulu.
Kolaymış parkurları.
Daha çok var. Hı. Mesela Wipeout gibi bir şey bu ya. Wipeout'da oynayacağız. Arkadaşlar biraz size konuşalım.
Evet.
Arkadaşlar Muhsin'in parkuru çok iyi de olması. Benim de çok iyi değil. Parkurlarımız kötü olsa bile biz parkur çekmeyi çok seviyoruz. Bu yüzden bir de arkadaşlar ben bir skin programından bu skinimi aldım. Eğer bu skin başka bir YouTube'a aitse bana yorumlarda yazın lütfen. Hadi bakalım. Hala devam ediyorum. Muhsin sen neredesin?
Arkandayım.
Nasıl düşmedin lan? Sen düşerdin.
Anam düştüm ya aga ya.
Nazar değdi za.
Ya nazar değdi.
Aa, bak buradan çıkış var. Buradan çık.
Çıkayım mı?
Çık çık, ben de çıkıyorum. Düştüm de burayı kıralım abi.
Nazar değil. Nazar değdirdi.
Burayı kıralım.
Ama beni bekleseydin yani.
Reklam.
Yok.
Evet gel.
Aynen.
Dur lan. Heh, tamam. Korktum ya. Şöyle şuraya geçeyim.
Oğlum sen acayip mısın?
Ayağının çoraplarını giy. Getir telefonu bakayım.
Ha.
Allah Allah. Bu nedir bu çıkardığınız attığınız?
Döndük arkadaşlar. Teknik bir sıkıntı oldu diyelim. Amcam geldi. Amcam biraz yanımda bir kuzenim var, o da izliyor. Ona biraz kızdı da. O yüzden sıkıntı oldu. Neyse.
Evet, yani çok çok bir şey olmadı arkadaşlar.
Parkura... Ananı ya!
Abi ben de oradayım. Gel sudan. Sudan gel abi.
Abi ben burada nasıl gideceğimizi bilmiyorum ya. Şuradan mı gideceğiz acaba?
Abi sudan gel, sudan gel.
Ben şuradan gideceğim, bir daha aynı parkura devam.
Ben sudan geliyorum abi.
Ya yürü git lan, ne sudanı. Hack yapma, hile yapma lan.
Aman. <laughs> Arkadaşlar biz yeni açtık burayı. Ananı nasıl çıkacağım?
Yınkır.
Kaka git.
Yınkır yınkır.
Yön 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 yön. Sen neredesin aga? Ay Yusuf abi.
Abi!
Abi blok kayboldu ya.
Şu. Abi bırak bırak. Kıracağım yine aynı şey. Envanterinden de belki. Bakayım.
Yok yok envanterde değil.
Ya kırık kalsın, tamam mı? Hiçbir şey yapma.
Ananı uçtum.
Salak.
Aga abi öldüm ya.
Salak. Salak.
En baştayım.
Salak en başa gitti. Za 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 za. Ben de ama buraya geçemiyorum ki.
Ben nasıl geçeceğimi bilmiyorum.
Hı. Abi.
Parkurlar kolay dedik. Zor çıktı ya. Ama bunu herhangi bir parkur ustaları yapabilir.
Bu map'i sen istedin lan. Çok rahatça yapabilir harita. Daha önceki parkur haritamızda arkadaşlar tam bir mal gibi oynamıştım aslında. Orası çok kolay bir parkur.
Abi ben yoktum o parkurda. Ödev yapmaya gitmiştim.
Ders çalışmaya gitti. Bizim daha önceki videoda söylemiştim. Ali abimiz bunun Muhsin'e biraz ders çalıştırıyor.
Evet, o benim hocam. Ama hoca derken yani abim. Ama eniştem.
Kuzen olarak. Ananı. Kuzen olarak.
Ha, kuzen işte. Kuzen.
Aman anlatamadık, neyse geç. Ben şu sudan çıkacağım.
Ben yine düştüm. Ama ölmedim. <laughs> Nasıl çıkacağız?
Çıkalım.
Gıcıkım. Gıcık oldum.
Sen neredesin ya?
Buradayım.
Orada. Ha. Senin daha yolun varmış.
Ya gıcık kaptım ya. İkideyim de.
Abi.
Acayip fena gıcık kaptım bu map'e. Ben bunu yapmadan rahat etmem.
Ben sudan çıkıyorum.
Sen suda mısın? İmdat.
Ne yapıyorsun lan?
İmdatlar olsun yapıyorum.
Hepi niye kırıyorsun?
Korkma. Nasıl yapacağım?
Basamak o, orayı yapamaz.
Ananı ya. Ananı ya yapamıyorum.
Nefes al. Aa, düşüyordum.
Sen de mi benim dediğim yerden çıkıyorsun? Hack.
Abi yok ya.
Atlayacağımız yeri de bozduk ya. Nasıl yapacak? Ya abi ben de sudan geçiyorum, tamam mı?
Geç geç. Ben de sudan çıkıyorum za.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like nasıl diyorsun lan like'ı?
Like diye diyorum.
Like like.
Like.
Like like.
<laughs> Like yapmayı unutmayın.
Leke.
<laughs>
Abi.
Hack çocuğu.
Devam ediyorum.
Hack çocuğu. Hack çocuğu.
Yürü git lan. Git lan.
Ne hack çocuğu?
Çıktım da burada bir şey gözükmüyor.
Abi ya ben düştüm, suya gidiyorum.
Burada bir şey yok. Boşu boşuna çıkmışım.
Hı, za. Za.
İşte bu ama parkura düştüm.
Çin pislik ya.
Nereden çıkacağız? Ha, şuradan.
Çin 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 çin.
Kendine mi diyorsun? Çıktım. Oo, çıktım çıktım çıktım. Neden bu kadar sevindiğimi bilmiyorum. Aa, geçen gün de parkurcu domuz görmüş. Ay, parkurcu inek görmüştük. Şimdi de domuz görüyoruz. Yürü git. Öldü mü lan? Ana aşağıya düştü.
Abi ya ben çıkamıyorum. Dayı video çekiyoruz ya.
Abi bir tane de parkurcu koyun var.
Nasıl yapıyor parkuru, atsana bakalım nasıl yapıyor.
Koyun mu?
Parkura. Orada kalır herhalde, ben ne bileyim.
Ya abi ya düşüp düşüp duruyorum ya, gıcık oldum.
Yusuf abi.
Buradan düşersem ölürüm.
Zaten 5-10 gündür neydi parkur yapmıyorum.
Abi. Ya 5-10 günden ne oldu? Ananı. Ne yapacağım lan ben burada? Kaldım. Yardım edin.
Zağladım ben de.
Nereye gideceğim lan?
Ben de parkura giriş gördüm. Hı?
Ne yapacağım?
Ya.
<clears throat> Galiba şuraya gireceğim.
Yanlış geldin herhalde.
Dayı sessiz ol, video çekiyoruz.
Yo.
<clears throat> Zıplayamadım.
Yasin dayıma söyle.
Dur ha geldim. Galiba doğru geldim.
Abi ben korkuyorum ya şimdi.
Aa, parkurcu koyunun yanında geldim. Yanına geldim ve aşağı attım onu. Za za.
Aa! Gıcık oluyorum ya. Zıplama butonuna basamıyorum ya.
Ne yapacağım, ne yapacağım? Dur lan, ben nerede olduğumu bilmiyorum sen.
Sen neredesin?
Ben de bilmiyorum.
Ben senin hani şu suda pislik yaptığın şey.
Hemen buldum buldum, şuraya çıkacağız galiba.
Abi acayip zor ya.
Abi burada ne yapacağız? Nasıl yukarı çıkacağım?
Sen orada pisliklik yapmasaydın şimdi buradaydın.
Su kırayım şuraya, bir şey olmaz.
Aha üstümdesin.
Tabi lan.
Ya gıcık oluyorum.
Olma lan, ben senden önce bitiririm ben burayı. Onu bil, onu bil.
Sen yeneceksin, ben biliyorum.
Parkur. Aha 3. 3. 3'e gel.
Red, white. Ha şuraya kırmızı beyaz yere zıplayacağım.
Acayip gıcık oldum. Acayip gıcık oldum.
Ana!
Evet. Yes be. Za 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 za. Za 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 za.
Ağlayasım geliyor şu an.
Ağla. Güzel. <laughs> Abi her yer kapkaranlık lan, slime mi var yanımda?
Slime var.
Slime var gibi görünüyor lan. Sakın slime sanma ama atlamak acayip zor aga. Abi
Abi oyunda çok kötü şeyler oldu lan. Ben bir parkurun sonunu bile bulamadım. 3'ü buldum. Ama
kaldığımız yerden devam ediyoruz.
döndük arkadaşlar. Bakalım. 3'e geldim ben yine. Bir de sabah yaptık arkadaşlar. O yüzden durdurmak zorunda kaldık. Hemen
Sıkıntı olduysa özür dileriz. Şimdi devam edelim.
hadi bakalım.
Ben gitmem.
Buradan atlayabilirim. Atlayabilirim. Atladım. Evet. Atladım atladım. Za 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 atladım.
Aa! Geldim.
Bu da atladı. Tamam hadi devam.
Abi burası sıfır ama. Ne yaptık?
Ne sıfır lan? 3 yazıyordu.
O sıfır yazıyor.
Ne sıfır oğlum, o sıfır değil, yürü git. Orası nişan noktası. Oraya düşmemiz gerekiyordu. Ama biz düşemedik tabii ki de.
Aman olsun be, düştük işte.
Abi düşüyordum. Düştüm. Süperim. Harikayım. Mükemmelim.
Ha?
Game mode'dan oynuyoruz arkadaşlar bir de.
Düştüğümüz yere yeniden dönüyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Sıkılmayın diye.
Spawn point olmadığı için ve uzun bir parkur olduğu için böyle böyle yapıyoruz. Sıkıntı olursa arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz.
Bir daha yapmayız.
Evet. Buranın taktiğini buldum ben.
Ben hiçbir taktik bulamadım. Evet, yuvarlamasına gideceğimizi biliyorum da.
Düşüyordum.
Geçtim. Sen bayağı bir ileridesin be.
Şuradayız.
Ana. Bayağı zor çıktı ya.
Evet, devam edelim.
Abi! Atlayamadım.
Abi ya. İkinci yerde düştüm. Yok böyle iş. Yok böyle iş.
Hadi bakalım. Atlayabilirim.
Ama bayağı ileridesin.
Atlayabilirim abi. Devam edelim.
Ana.
Devam, devam, devam. Şu adamın dişlerinin arasına girdim.
Vay.
5. bölüm.
Beklik yapma.
Yanlışlıkla bir an uçtum. Ve bitiriyorum. Bitiriyorum.
Kaç bölümlü?
Bitirdim.
Abi kaç bölümlü bu?
Bitirdim. İşte bu, bitirdim, bitirdim.
Yanına geliyorum.
Bitirdim, uçarak gel. Bitirdim. Hı. İşte bu.
Geldik.
Parkur ustası. İşte. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Dur. Dur. Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Muhsin, demek istediğim bir şey var mı?
Like atmayı unutmayın ve
Like ve yorum atmayı unutmayın ve
hoşça kalın.
bay bay.